Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, İbrahim suresi burada kalmıştık dün. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ, biz hiçbir Resulü, bir peygamber göndermedik. İlla bilisani kavmihi, kendi kavminin lisanıyla, diliyle gönderdik der Allah Celle Celaluhu. Allah her peygamberi kavimlerinin diliyle göndermiştir. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ. Biz her peygamberi ancak kavimlerinin, kendi kavimlerinin dilleriyle gönderdik. Niye? لِيُبَيِّنَ لَهُمْ, onlara Allah'ın emirlerini, Allah'ın yasaklarını açıklasın diye her peygamberi biz kavminin lisanıyla, kavminin diliyle gönderdik der Allah Celle Celaluhu. Yani biz bu ayette şunu anladık. Yani bir insan dese ki haşa Allah Resulü Arap değil dese bu ayeti inkar etmiş olur. Yani din dairesinden çıkar. Allah Resulü falan ırktandır, X ırktandır dese, yani Arapçanın dışında başka bir ırktandır dese, o adam maazallah ayeti inkar etmiş olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmi neydi? Kureyş kabilesi, Arap kabilesiydi ve Allah Celle Celaluhu Arapça olarak e, Kur'an'ı indirdi. Evet, ve Allah Resulü Aleyhisselam da Arap'tı. Allah Celle Celaluhu şefaatine bizi nail etsin. فَيُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ فَيُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini saptırır. وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ, dilediğini hidayete erdirir. İşte burada فَيُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ. Yeşâ fiili aziz Müslümanlar, burada iki tane faili vardır. Biri men-i mevsulenin içindeki buradaki men yeşâ, men-i mevsule var orada, akıllılar için kullanılır. Men-i mevsulenin içindeki huvedir, biri de Allah'tır. O zaman mana nasıl olur? Delaleti isteyen kişi Allah onu delalete erdirir. Ve yehdi men yeşâ, hidayeti isteyen kişi Allah onu hidayete erdirir. Allah diyor ki tercih senindir. İmtihan olarak bizi dünyaya gönderdi. Dedi delaleti istersen seni delalete erdiririm. Sapkınlığı istersen seni sapkınlığa erdiririm. Hidayeti istersen seni hidayete erdiririm der Allah Celle. İşte kuldan hidayet istemesi lazım. Ya Rabbi seni istiyoruz ya Rabbi demesi lazım ki Allah onu hidayete erdirsin.
Kul Allah'ı isteyecek ki Allah da onu istesin. Kul Allah'ı terk ederse Allah da onu terk eder. Kul Allah'ı isterse Allah da onu ister. Onu ister. Feyudillullahu men yeşâ. Delaleti isteyen kişiyi Allah delalete erdirir. Ve yehdi men yeşâ. Hidayeti isteyen kişi Allah onu hidayete erdirir. Ve huvel azizul hakim. Ve huve Allah azizul hakim. O azizdir, çok yücedir. Hakim, hüküm ve hikmet sahibidir. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem yani dedi kim her gün bunları söylerse Allah onu affeder. Raditu billahi rabba ve bil İslami dine ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen ve rasula. Raditu billahi rabba. Ben Allah'ı Rab olarak razı oldum. Rabbim Allah'tır. Ve bil İslami dine. İslam'ı seçtim. Benim dinim İslam'dır. İslam olarak, din olarak İslam'dan razı oldum. Benim peygamberim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ee, Rabbim anlamayı nasip etsin. Biz de Allah'ı isteyeceğiz. Ya Rabbi seni istiyoruz. Bize yardım et ya Rabbi. Allah Resulü de der değil mi? Allahümme inni es'elukel huda. Ya Rabbi senden hidayet istiyorum. Ve tuka, takva istiyorum. Vel afafe, iffet istiyorum. Vel gina, e, kalp zenginliği istiyorum derdi. Biz de dua ettiğimizde Ya Rabbi seni istiyoruz. Bize yardım eyle Ya Rabbi. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَلَقَدْ muhakkak ki biz, buradaki lam-ı tekit, kad tahkik, لَقَدْ muhakkak ki أَرْسَلْنَا gönderdik Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselam gönderdik. Bi ayatina mucizelerimizle Musa aleyhisselam'ı gönderdik. Evet, cari mecrur, B cari mecrur, ersalna mutalıktır. Ayetlerimizle Musa aleyhisselam'ı gönderdik ve dedik ki ona en ahric kavmeke minez-zulumati ilen nur. En ahric kavmeke, ey Musa kavmini çıkart. Neyden? Minel zulumati, karanlıklardan çıkart, ile nur, aydınlığa ulaştır dedik ey Musa aleyhisselam. Yani bütün peygamberler gelmişler kavimlerini karanlıklardan çıkartıp aydınlığa ulaştırsınlar. İşte Allah diyor ki Celle Celaluhu biz Musa'yı gönderdik ki aleyhisselam e, kavmini karanlıklardan çıkartıp aydınlığa ulaştırsın diye onu gönderdik. Ve zekkir ve zekkirhum fi bi eyyamillah ve zekkirhum bi eyyamillah, geçmiş milletleri cezalandırıl, cezalandırıldığı günleri onlara hatırlat ey Musa aleyhisselam. Onlara hatırlat. Ve zekkirhum, onlara anlat, onlara hatırlat. Bi eyyamillah, geçmiş günleri, Allah'ın geçmiş günlerde o kavimlere neler yaptığını hatırlat ey, ey peygamberim onlara dedik Musa aleyhisselama.
Geçmiş milletlere Allah ne yapmıştı değil mi? Nuh Aleyhisselam kavmine ne yaptı? Hepsini denizde boğdu. Hud Aleyhisselam kavmine ne yaptı? Rüzgarla onları helak etti. Semud kavmi, Salih Aleyhisselam kavmine ne yaptı? Çığlıkla hepsi helak oldu. Sedum kavmi, Lut Aleyhisselam kavmine ne yaptı? Altını üstüne getirdi Allah o beldenin, Sedum kavminin. Şuayb Aleyhisselam kavmi, Medyen kavmine ne yaptı? Çığlıkla hepsini helak. Çığlık yani e, e, Azra, e, Cebrail Aleyhisselam öyle bir ses demek ki geliyordu ki beyinleri paramparça oluyordu. Çığlıkla helak etti. İşte Allah diyor ki Celle Celaluhu, Musa Aleyhisselam dedi ki onlara, İsrailoğullarına o Allah'ın geçmiş günlerini, o milletleri nasıl cezalandırıldığı onlara anlat ey peygamberim. İnne fî zâlike muhakkak bunda le âyâtin, ibretler vardır der Allah. Yani burada Allah bize diyor ki hele diğer kavimlere bakın, ibret alın, neler oldu onlara. Hala da insan, bazı insanlar var Allah'a dönmüyor, İslam'a dönmüyor, namaza dönmüyor, Kur'an'a dönmüyor. Dalmış günaha, kumara, zinaya, içkiye, namazsızlığa, faize, harama. Allah diyor ki işte otur insan diyor ki hele bir bak, bir bak bakalım önce milletlere neler olmuş bir bak bakalım. Onlar da Allah'a dönmediler, Allah hepsini helak etti. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam işte Allah'a dua etti. Ya Rabbi dedi ümmetimi toplu halde helak etme. Allah onun duası hürmetine ümmeti toplu halde helak etmiyor. İnne fî zâlike muhakkak bunda le âyâtin, ibretler vardır. Likulli sabbarin, likulli sabbar yani bu ara ismi fail, çok sabreden, çok sabreden için burada ibretler vardır. Şekur, çokça şükreden, çok sabreden kişiler için buralarda ibretler vardır. Allah diyor ki ibret alın. Allah ibretle bakmayı nasip etsin. Allah'a döneceğiz. İnsan Allah'a gidecek. Eğer ki kul olmadan giderse vallahi çok zor. Allah'a güzel kul olmadan giderse çok zor. Niye? Çünkü aziz Müslümanlar, Allah'ın hakkıdır kul üstünde. Kulun Allah'a secde etmesi, ona kul olması Allah'ın bir hakkıdır. Niye? Allah onu yoktan var etmiş. Ve iz kâle Musa aleyhisselam, hani Musa aleyhisselam dedi ki buradaki iz lime mede min zaman, yani geçmiş hani bir zaman Musa aleyhisselam li kavmihi, kavmine demişti ki uzkuru ni'metallahi aleykum, Allah'ın üzerinize olan nimetini hatırlayın. Ama bütün peygamberler böyle ümmetlerine demişler, hatırlayın. Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Allah'ın nimetlerini unutmayın. Allah bizi nimetlerle donatmış.
Evet, Uzkuru ni'metallahi aleykum. Allah'ın üzerinize olan nimetini hatırlayın. İz hani encâkum min âli firavune. Hani o Allah ne yaptı? Sizi Firavun'un ailesinden kurtarmıştı. Firavun'un ailesinden kurtarmıştı. Yani Firavun'un cezasından, Firavun'un ahalisinden kurtarmıştı. Yesumunekum su'el azab. Yesumunekum su'el azab. Firavun çok kötü bir azap size dokunduruyordu. Yani size çok güzel, çok kötü bir azap veriyordu. Ondan sonra ve yuzebbihune ebnâekum ve yuzebbihune ebnâekum oğullarınızı, erkeklerinizi kesiyordu. Ve yestahyûne nisâekum, kadınlarınızı da bırakıyordu.
Çakı kumar diyor. Sen camiye çekin ya.
Hani Firavun Musa Aleyhisselam gelmesin diye yüz binlerce çocuk kesti.
Çatı diyor çekin. Kumar sonra kumar kursi. Var kumar kursi diyor şey çekin.
Ama Allah da Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un eliyle onun sarayında büyüttü.
Çakı kumar diyor. Çekiş kız çakı.
O mesele uzundur, oraya girmeyelim. Zamanımız yok. İşte Musa Aleyhisselam gelmesin diye yüzebbihûne ebnâekum, o ne yapıyordu? Ee, erkek çocuklarınızı kesiyordu. Yani kesiyordu. Yani İsrailoğullarından bir kadın hamile kaldığında Firavun'un adamları gidiyorlardı. Evet, kadın hamile de doğum zamanına geldiğinde gidiyorlardı onu. Bakıyorlar ki eğer ki o doğan çocuk kızsa bırakıyorlar, erkekse kesiyorlardı. Musa Aleyhisselam gelmesin diye. Ve yestahyûne nisâekum, o kadınlarınızı da bırakıyordu, kız çocukları da bırakıyordu. Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm. Ve fî zâlikum, işte bunda belâ'un min rabbikum azîm. Rabbinizden sizin için büyük bir imtihan vardı. Büyük bir imtihan vardır der Allah Celle Celaluhu. Ve iz teezzene ve iz teezzene rabbukum, hani Rabbiniz ne yaptı? Teezzene, yani müezzin. Ne demek? İlan etmek. Ve iz teezzene rabbukum, hani Rabbiniz ne yaptı? Böyle ilan etti. Bildirdi. Ne dedi? Le in şekertum le ezidennekum. Eğer nimetlerime şükrederseniz nimetimi artırırım. Nimetime şükrederseniz, e, Rabbiniz böyle bildirdi. Eğer şükredersen nimetimi artırırım, arttırırım. Ve in kefertum, eğer inkar ederseniz, nimetlerime nankörlük ederseniz, inne azabi leşedid, benim azabım da çok şiddetlidir ona göre ha. Evet, nimetler mesela, mesela diyelim, bizim için en büyük nimet imandır. En büyük nimet Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dır, İslam'dır.
Diğer nimetler küçük nimetlerdir. İşte biz bu nimetlere asla nankörlük etmememiz lazım. İslam'a, Kur'an'a, Allah'ın Resulü'nün sünnetine, ondan sonra nankörlük etmememiz lazım, sarılmamız lazım. Allah Celle dedi ki nimetimi arttırırım. Eğer nimetime şükrederseniz Ya Rabbi şükür sana Ya Rabbi. Ama nankörlük ederseniz inne azâbi leşedîd. Buradaki lam tekidir. Benim azabım çok şiddetlidir. Ona göre dikkatli olun. Allah şükretmeyi nasip etsin. Ve in teşkuru yardahu lekum. Şükrederseniz o sizden razı olur der Allah Celle Celaluhu. Amin. Allahümme Rabbe.